Sizlerden gelen istek üzerine A1CAP şirketimizin detaylı analizini yapalım. Bizden en yüksek puan almış 81 puan, gayet yüksek bir puan. Yine klasik hatırlatmamızı yapalım. Yüksek puan yüksek potansiyel anlamına gelmez. Düşük puan düşük potansiyel anlamına da gelmiyor. İncelememiz, analiz etmemiz gerekiyor. Hangi puanlardan kalem almış? Örneğin lot sayısı. Lot sayısı olarak baktığımızda ortalamanın birazcık üzerinde kalmış lot sayısı olarak ama tabii bu çok büyük bir sorun değil şimdilik. Halka açıklık oranı olarak baktığımızda %26 gayet güzel. Yeni iş ilişkimiz yok. Geri alım sadece gedik yapıyor bu sektörde. Yabancı trendine baktığımızda herhangi bir aktiflik söz konusu değil yabancı trendi olarak. Şimdi önümüzde tabii kısa vadede olmasa da orta uzun vadede bir faiz düşüş döngüsü olacak. Faiz düşüş döngüsü olduğunda borsaya olan ilgi mutlak suretle artacaktır. Şu an faizler yüksek, dolar sabit. Şimdi bu durumlarda hisseye olan ilgi alaka azalmış durumda. Hisse alım satımlarına olan ilgi alaka azaldığı için aracı kurumlarında ana geliri hisse alım satımlarından elde edilen karlar olduğu için dolayısıyla burada bir durağanlık söz konusu. Ama şimdiden konumumuzu almamız gerekir dostlarım. Bu 81 puanı biz nereden almışız? Bunu inceleyelim. Satış maliyetlerimiz giderek azalıyormuş. Esas faaliyet dışı finansal gelir giderlerden de para kazanıyoruz ki bu şirketlerin zaten bunu yapması gerekiyor. Genel yönetim giderlerimiz giderek azalıyor. Pazarlama, satış, dağıtım giderlerimiz giderek azalıyormuş. Buradaki yaptığımız bilanço, bu puantaj sistemi son 20 çeyrek ortalamasının son 4 çeyrek ortalaması ile kıyaslanarak yapılır. Yani 20 çeyreklik momentumun 4 çeyreklik momentumdan daha düşükse, son 4 çeyrek daha yüksekse demek ki bir büyüme potansiyeli içerisinde oluruz. Arada eksi karlar olabilir. Burada bunu biraz daha genişe yayarak baktığımız zaman daha doğru bir sonuca varmış oluruz dostlarım. Ben açıklama kısmını zaten burada size bırakıyorum. Hangi şartlar altında kıyaslama yapıyoruz, hangi kalemlerden niçin puan vermişiz, kime neden vermemişiz. Burada hepsi detaylı bir şekilde yazıyor. Bunu inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmından bu PDF'i bulun. Bunlara bakın. Zaten buradaki kalemlere aşina olduğunuzda finansal okuryazarlığınızı bir üst seviyeye çıkarmış olacaksınız dostlarım. Şimdi buraya gelelim tekrar. Burada güçlü bir bilanço görüyorum. Yani net dönem kar, işletme faaliyetleri, nakit akışları. Yani hem net dönem kar artı seviyede hem işletme faaliyetleri, nakit akışları artı seviyede gelmiş. Son 10 çeyrek içinde 4 kere bunu yapabilmiş dostlarım. Pardon, 3 puan vermişiz. 3 kere yapabilmiş. Bu da bir başarıdır. Bunları göz ardı etmemek gerekiyor. Sadece son çeyreğe bakarak yapılan bir yatırım Pek sağlıklı olmaz dostlarım. Şirketin böyle bir iç yapısını anlamamız lazım. Çünkü bazen kötü açıklanan bile bilançolar bir alım fırsatı olabilir. Tabii bu her şirket için geçerli değil. Güvendiğimiz şirketler için. Yani güvendiğimiz derken duygusal olarak güvendiğimiz şirketten bahsetmiyorum. Yani analizimizi yaptıktan sonra, faaliyet raporlarını okuduktan sonra, işi biraz anladıktan sonra evet bu şirkete biz güveniyorsak, bu şirket toparlayacak diyorsak o zaman kötü bilançolar bir alım fırsatına dönüşür. Dönem kar ödenmiş sermaye, yani dönem kar hep yüksek gelmiş ödenmiş sermayeden. Yani bu momentum eşiğinde devam etmiş. Son 20 çeyreklik bazda baktığımızda. Hissenin atak yapabilme potansiyelini biz buradan buluruz. Yani sektörel bazda öz sermaye büyümesi, bedelsiz potansiyeli, yabancı pozisyonu bölü FAVÖK, yabancı pozisyonu bölü öz sermaye. Şimdi bu çok önemli. Piyasa değeri esas faaliyet karı. Buradan da puan verebilmişiz. 3 puan alınabilen nadir kalemlerden. Borç kaynak oranımız esas faaliyet kar bölü kısa vadeli borç. Yani buralardan hep puan vermişiz. Cari oran, likit oran, nakit oran bunlar da sağlam. En yüksek 2'ye girmiş durumda. Çok yüksek olması da sıkıntı. Parayı verimli kullanmıyor muyuz acaba? Bunları da ayrıca sorgulamamız, sağlamasını yapmamız gerekiyor. Tarihsel tarafa baktığımızda son 15 çeyrek büyümesine baktığımızda da burada da sağlam bir durum görüyorum. Yani arkadaşlar son zamanlarda şimdi güncel durumuna baktığımızda son zamanlarda bir sıkıntı var evet bu şirkette. Bakın net dönem karı eksi 124 ama bu hep böyle eksi gelmemiş yani. Bakın yani artı artı giderken son dönemlerde biraz azalmışız. Şimdi kaynak dağılımına bakarsak öz kaynaklar, kısa vadeli yükümlülükler, uzun vadeli yükümlülükler gayet güzel. Bu dağılımda sıkıntı yok. Ama şu taraftan bir bakalım. Gelir tablosu bölümüne bakalım. Şunun yüzdelik bölümünü açalım. Şöyle bir bakalım net karımıza. Şimdi dönem karı son zamanlarda son kötü gelmiş ama arada bir %474 bir önceki güne göre fark attığı zamanlar olmuş. Böyle bir bakın. Yani %141, %156. Şimdi bu şirket bu potansiyeli kendinde barındırdığını bu rakamlarla zaten ifade etmiş. Şimdi net parasal pozisyonlara bakarsak yine buralarda da artışlar söz konusu. Biz şimdi tekrar A1 Cap'ın genel durumuna bir bakalım. Evet, net kar marjımız giderek azalmış. Öz karlılığımız giderek azalmış. 80'lerden sıfırlara düşmüş. Kaldıraç oranımız da azalmış. Borçluluğumuzu azaltmayı tercih etmişiz. Demek ki işler kötüye gitmiş. Yani şimdi Mert Başaran ne diyor? Bazen düşenin dostu olmak lazım. Şimdi bu o şirket mi? Buna karar verelim.
Ödenmiş sermaye 135. Hadi buna bilanço tarafından bakalım buna da. Gerçi net dönem karımız eksi seviyede. Bakın ödenmiş sermayemiz hep son 3 çeyrektir 135. Ondan önce 100'müş. Yani çok sık, ondan önce uzun bir süre hep 100'müş. Çok böyle çok sık sermaye arttırımına gitmiyoruz. Yani bu da iyi bir şey. Sadece karlılığın bir tık artması lazım. Yani biraz artıya geçmemiz lazım. Biraz da arayı açmamız lazım net dönem karı ile. O da buradadır. Onun da böyle bir geçmişine bakalım. Az önce baktık zaten de. Yani çok güzel aslında. Dönem net karına baktığımızda şöyle çeyreklik bazda bakalım. Şurada bir yanlışını görüntülemeyelim. Dönemselde çünkü yanlış olur. Yok, bu tarafta sürekli dönemsel gösteriyor. Çünkü hep artarak devam etmiş. Bu yanlış. Buradan bakmamız yanlış olur. Biz bunu yine buradan bakabiliriz. Bunu da çeyreklik deriz. Çeyreklik dediğimiz zaman bir çeyrek içinde oluşan karlılığı gösterecektir bize o zaman. Evet, dönem karı son çeyrekte sıkıntı. Ondan önceki de eksi yapmışız. Ama arada dediğim gibi böyle artılar söz konusu. Yani şurada mesela ödenmiş sermayenin iki kat üzerine çıkmışız. Aralarda eksiler var. Burada epeyce bir üzerine çıkmışız. Yani bir atak yapıp şunu bir 7-8 çeyrek, yani 2 çeyrek 2 yıl boyunca şöyle bir artı kalmayı başarabileceği bir döneme girer mi? Bunu düşünmemiz lazım. Şimdi EFRAG tarafına bakalım. Bu arayüzü değişmiş buranın ya. FK oranımız eksi FK'larda. Evet, bir şeyler ters gidiyor son zamanlarda belli. Ama piyasa değeri, defter değeri evet şirketimiz olmuş. Hem aracı kurumlar hem mali kuruluşlar sektörün ortalamasının altında kalmış. Bu gayet iyi. PEG rasyosu bunun da düşük olması gerekirdi. Bu yüksek olmuş. Firma değeri satışlar, bu da evet gayet iyi. Firma değeri FAVÖK aslında şirket yapı olarak güzel kendini konumlandırmış ama son zamanlarda bir şeyler ters gidiyor. Yani 2 ileri gitse 3 geri giden bir şirket. Şimdi buradan bunu da çıkarıyoruz. Yani bunu da göz ardı edemeyiz. Hisse başına kâra baktığımızda eksi seviyelerdeyiz. Yani bu sıkıntılı bir durum olmuş. Peki teknik taraftan bir bakalım. Yani bu şirkette yani şu teknik olay, şu bölge biraz iç açıcı. Yani bu düşeni kıran bir durum var. Eninde sonunda bu düşeni kıracak gibi geliyor. Burada da yine bir kırılım durumu söz konusu. Şöyle haftalık tarafta bakacak olursak evet şöyle bir yükselişi yapabilmiş. Yani iki kat, iki buçuk kat bir yükseliş yapmış. Yine de yapabilir. Aynı yükselişi tekrar yapabilir. Biraz ortalarda kaldığım bir şirket. Yani bir şeyleri farklı yapması lazım ki bugün de bir kap açıkladı. Bakın ben burada Telegram'dan ara ara bunları paylaşıyorum. Buralardan Telegram'dan da beni takip edebilirsiniz. Örneğin bakın A1 Kap ne yapmış? Kapital Portföy Yönetim AŞ unvanıyla bir portföy yönetim şirketi kurulması amacıyla SPK'ya yapılan başvurunun olumlu karşılanması sonrasında adı geçen şirketin kuruluş işlemleri tamamlandı. Şimdi yeni bir portföy yönetim şirketi açmış durumda A1 Capital. Yani bu iyi bir haber. Burada bir ek bir nakit akışı olması durumunda buna portföyde barındırmak gerekebilir. Ama tabii ağırlığı biraz düşük tutmak lazım diye düşünüyorum. Biraz daha garantici <laughs> olmak. Evet, bu teknik olarak da her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Hadi hazır şurayı açmışken şuradan biraz devam edelim. Başka neler paylaşmışız mesela bugün? Mesela CVKMD, CVK Madencilik. Şimdi bu da puantajdan aslında güzel bir konumda. Lotu az, güzel karlılıkları açıklıyor. Ama hisse fiyatı bir türlü istediğim seviyeye gelmedi. Bir kere bunu ben bir kaçırdım, bir daha alamadım. Buraya da yazmışım zaten. Fiyatı düşsün diye bekliyordum ama bu teşvikten sonra zor. Yani yeni bir teşvik almış şu an. Yani güçlü bir teşvik de almış devletten. Yani bundan sonra hisse kim satacak ki? Bunu tutanlar satmaz. Yabancılar da bunu almaya devam edebilir. Dolayısıyla da bu yükselişine devam edecektir. Ama işte ben düşündüğüm fiyattan almadığım zaman tepeden almak istemiyorum. Yani şimdi baksak grafiğe bir dünya yükselmiştir. Hadi bakalım. Epeydir bakmıyorum ha, düşmüş de olabilir. Ama nerede? Bugün şu karşı tarafta inşaat var galiba. Oradan hep böyle bir sesler geliyor. Bakın yani şuradan bile bir düşüş bekledim ama bu kadar düşebildi en fazla. Buraya gelmesi, yani şu anki şartlar altında artık buraya gelmesi pek olanaklı değil. Zaten son hafta buradan bir düşeceğim ben demiş ama bu haberin akışıyla en fazla biraz daha düşer. Ondan sonra direkt 500'lerin üzerinde yolculuğuna devam eder diye düşünüyorum. Yani Alarka bunu satıyor sürekli. Yani patron satışları var burada. Yani bayağı yüklü yüklü de satışlar gerçekleşmiş. Yani şirket ortağı Daligari 112 liradan satmış bir dünya lot. Ondan sonra Leyla Alatan yönetim kurulu üyesi, o da epey epey bir satış gerçekleştirmiş. Buradan şöyle bir zaten günlük buraya gelip bir baktığınızda ne oluyor ne bitiyor A'dan Z'ye görürsünüz dostlarım. Magen, Hollanda Mukim %100 bağlı ortaklık Margun tarafından Romanya'da Margun Romanya Klimatek SRL ünvanlı şirket kuruldu. Yani şirketler büyüyor. Bunlar hep şu an hep geri çekildi. Bankalar, holdingler öne çıktı ama birçok enerji, teknoloji şirketleri şu an geri çekildi. Ya ben bunu tamamen bir spekülatif olay olarak değerlendiriyorum aslında dostlarım. Yani bankaların böyle bir dönemde ön plana çıkması tamamen bir ters köşe yapıldı. Mesela burada kısa vade düşünenler için Koç MT bir alım gerçekleştirmiş. Çok büyük bir alım değil ama örneğin yani bu Koç MT zaten yakın zamanda halka arz oldu. Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Nedim 22.08'den bu kadar lot alıyorsa ben de 21'e 20'ye düşerse alırım yani, niye almayayım? Ersu da yine aynı şekilde. Tabii bunların grafiklerine bakmak lazım. PRKME Parkme buradan bir temettü dağıtımına geçmiş. Yani %5.55 brüt.
Temettü verimli. Aslında yani Türkiye ortalamasına göre gayet iyi. Burada bir karışık bir durum var. TAV Havalimanları satış tarafında kendi hisselerini satmışlar. Bakın Europower, şurayı bir açalım büyütelim. Europower yurt dışında şube açılımı. Şirket bölgedeki faaliyetlerini genişletmek amacıyla Azerbaycan'da şube açılmasına karar vermiş. GESAN, Romanya'da ve civar ülkelerde başta yenilenebilir enerji santralleri, yüksek gerilim trafo merkezleri inşasına faaliyet göstermek üzere %100 bağlı ortaklık olarak Romanya'da şirket kurulmasına karar verildi. Bak bu şirketler büyüyor. Bu enerji şirketleri büyüyor ama şu an hisse fiyatları düşüyor. Tamamen yani dönem bir takım oyunlardan kaynaklı bir durum bu. Yani şimdi kızacak edecek bir şey yok. İstediğiniz kadar kızın edelim. Yani bugün bu yılın oyunu bu. Faizler yükseldi. Şartlar altında olması gereken faizler yükselirken bankaların en kötü ihtimalle durağan kalması gerekirdi. Ama yükseliş gerçekleşti. Yani endeksi sırtlandılar. Şimdi büyük şirketler de endekste kafa kafaya gitti. Ama geriye kalan birçok orta ölçekli yan tahtalar düştü. Halbuki örneğin Smart güneş enerji sistemleri geçen bu yıl iki kere %300, %500 yeni kar açıklarken hisse fiyatı yerinde saydı. Yani bunlar hep manipülatif olaylar. Bunları biz hazırlıklıyız. Biz bunları zaten olabileceğini biliyoruz. Biz ona göre o yüzden sabırla bekliyoruz dostlarım. Warren Buffett tarzı düşünmeyi seviyorum ben. Doğru şirketi bul. Hangi piyasa koşulunda olursa ol, almaya devam et. Ne olursa olsun, savaş da çıksa, buhran da olsa, stagflasyon da olsa, manipülasyonun kralları bile dönse sen doğru şirketi bulduğuna eminsen elbet bir gün hak yerini bulacak. Ki uzun vadede zaten her şey taşlar yerine oturmak zorunda. Evet dostlarım, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.